Bugüne kadar savunduğumuz kadın erkek eşitliğinin özü aslında eril dişil eşitliğidir. Çünkü kadın ve erkeğin içinde, özünde, ruhunda eril ve dişil enerjiler vardır. Bunlar eşittir. Yani kadın aslında kendi içinde eşittir. Erkek de kendi içinde eşittir. Kadın dünyada bedenlendiği için dişil enerjisi daha çok ön planda oluyor. Erkek de dünyada bedenlendiği için eril enerjisi daha ön planda oluyor. Ama her kadının içinde bir eril enerji, her erkeğin içinde de bir dişil enerji mevcuttur. Ve biz bu dünyaya bu enerjileri tanımaya ve tamamlamaya geliriz. Bu dünya boyutunda yaşarken hep bir karşıdan eşitlik bekleriz, eşitlik isteriz. Aslında mesele bizim onu bilmemiz, içimizde olduğunu bilmek, akletmek ve bunu bildikten sonra karşımıza da böyle insanları çekmek. Diğerlerinden bir şeyler talep etmemek, beklenti içine girmemek. Bütün ihtiyaçların, bütün bu dünyadaki eşitliğin hepsi senin içinde var aslında. Sen zannediyorsun ki kendime çekildiğimde, kendim olduğumda, kendimle tamamlandığımda yalnız kalacağım. Aslında yalnız değilsin. Yaratıcı var senin içinde. Zaten yaratıcı içinde belirmeye başlayınca aslında sen yani bunu fark etmeye, hissetmeye, o enerjiyi almaya başlayınca yukarıdan bir çekilme hissedersin. Yani bir akış gelir sana. Ve sen artık bu yola girdiğinde eski bilincini bırakmak zorunda kalırsın.
Karşına gelen erkekler değişir. Senin bilincin değiştiği için, sen içinde tamamlanmayı seçtiğin için, içinde tamamlandığın için. Hepimiz buraya bir kodla geliyoruz. O kod da bazı kodlarımız ağırlıkta, bazı kodlarımız hafiftir. Ve biz o hafif kodlarımıza sahip olduğumuz insanları çekeriz karşımıza. Sen ne zaman kendinde tamamlanmayı seçtiğinde ne üzülürsün, ne yıpranırsın, ne beklenti içine girersin, ne kendi hayatın için bir şeyler yapmak için kendini oyalarsın, durmazsın, ilerlersin hep hayatında. Sen zaten kendin olduğunda, kendi özünü gerçekten arayıp bulduğunda, aslında hiçbir yerde değildir, o senin hep içindedir ama onu keşfetmen lazım. Ve onu bulduğunda zaten senin bir dengin, senin gibi olan bir ruh eşin gelir karşına. Her şey sana bağlıdır. Hayatının değişmesi, nasıl bir hayat yaşaman gerektiği, seçimlerin, kendini üzdüğün konular değişir. Aslında acı, üzülmek, bu terimleri korku, endişe, nefret, bunları dünya boyutunda bırakırsın. Sen hala dünyadasındır ama sen tekamül edeceğin için, tamamlanıp ruhunu buradan yukarı çıkaracağın için bu yüzden bilincini yükseltmen gerekiyor. Bilincini yükselttiğinde de hayatın değişiyor. Sen diğerlerini asla değiştiremezsin. Sen kendini değiştireceksin. Kendin değiştiğinde de çevren değişecek gerçekten. Mesleğin değişecek. Kendine ait mesleği yapacaksın. Kendine ait çevren olacak. Ve gerçekten kendi hayatının başrolünde olacaksın.
Gerçekten bu yolculuk çok muhteşem bir şey. Ve sen yaratıcıyla bir olacaksın. Birlikte olacaksın. Aslında ilahi aşk yolculuğu bu. Sen onunla bir oluyorsun. Hiçbir şartın, hiçbir koşulun, hiçbir düşüncenin, dışarıdan hiçbir etkinin olmadığı, sadece onunla bir olduğun bir evreye geçiyorsun. Önünde bütün kapılar açılıyor. Çünkü onda sana ait bir hayat var. Ve sen bu bilincini açtıkça diyorsun ki ben açtım, hazırım, alabilirim onları. Ait olduklarımı bana verebilirsin. Ve sonra o mucize denilen şeyleri yaşıyorsun. İnanamazsın. Gerçekten inanamazsın. Kendine yaptığın yolculuk bu hayatın tek gerçeği. Kendine yaptığın yolculuk da zaten ilahiye yaptığın yolculuktur. Seni yaratana yaptığın yolculuktur. Çünkü seni bir kodla buraya gönderiyor. Ve sen buradaki dünya boyutuna takılı kalmaman lazım. Bizim kodlarımız daha yüksek frekansa çıkmalı. Bu yolculuğun sonu yok aslında ama şu an yapmamız gereken bilincimizi yükseltmek.